Eski sevgili video.
Benimle beraberken başka biriyle konuştun mu hiç?
Evet.
<laughs> Hayda. <laughs> Ya ben bunlara inanmıyorum pek. Çünkü eski sevgili olup da bir araya getirebileceğiniz insan sayısı <laughs> bence çok az. Yani benim bile eski sevgilim olup da görüşebildiğim bir insan falan var. O da hani belirli seviyede. Hadi kalk video çekelim deseler kalkıp da şu muhabbete girmem yani. Çok merak ettim lan.
Benimle beraberken başka biriyle konuştun mu hiç?
Evet.
Ben bunu içerim.
Ama ben gerçekmiş gibi izleyeceğim.
10 üzerinden bana bir puan vermen gerekse kaç olurdu?
3.
3. <laughs>
Ecem ve Duhan, neden buradasınız?
Neden buradayız sorusuna içebiliyor muyuz?
İstiyorsanız başlayın.
İçecek misin?
İçerim, hiç fark etmez şerefim. İlk başlangıç.
Ne içiyorlar oğlum bunlar?
Çok güzel bir soru ya. Benden bir şey gizledin mi?
Senden bir şey gizlemedim.
Emin misin?
Gizlemem gereken bir şey olmadı çünkü.
Eminsin.
Eminim.
Az önce benleyken bir başkasıyla konuştum dediğinde evet gizlememiş mi yani onu?
Sence ilişkimiz neden bitti?
Ben bunu bilmiyorum.
Ayrıldıktan sonra bana hiç mesaj atmayı düşündün mü?
Ayrıldıktan sonra biz zaten konuşuyorduk. Yani sen de biliyorsun normal olarak ama böyle bir duygu dolu mesaj atmayı düşünmedim. Benimle beraberken başka biriyle konuştun mu hiç?
Evet.
Ben bunu içerim.
<laughs> Ben bunu içerim.
<laughs> Ben bunu içerim. Böyle falan yapıyormuşum böyle.
Beni düşünüyor musun?
Eski sevgilim olarak düşünmüyorum.
Abi o soru öyle bırakılmaz ama.
Bu ilişki bitmeseydi, devam etseydi çok güzel yerlere gelebilirdik. Güzel netice alabilirdik, güzel sonuç alabilirdik diye düşünmüyorum.
Ha.
Böyle bir şey yok. Birlikteliklerin içinde kaç numarayım?
3.
3.
3.
Güzel.
Şu an sosyal medya hesaplarına girsek arama geçmişinde beni bulur muyuz?
Bulamazsın. Çünkü çok titiz bir insanım yani. Hani çok temizlerim. Hiç mi özlemiyorsun?
Böyle bir şeyin hani tadını çok beğenirsin, bir süre çok fazla yersin ama sonradan yemezsin.
Onu öyle de açıklanmazsın.
Ve ondan sonra tekrar aklına gelir, böyle yemek istersin ama yesem de olur,
<laughs> Öyle açıklamazsın onu ya.
Anladım ya.
yemezsem de olmaz gibi ama değil.
Özlem gibi bir şey diyorsun. Yani minimal, anladım, tamam. Güzel. Sen de?
10 üzerinden bana bir puan vermen gerekse kaç
Paris.
3.
olurdu?
Hiç düşünmedi bile.
10 üzerinden ben sana 6 verirdim.
Niye 6?
Direkt 6 veriyorum. Niye?
Hayır, ben 6'yı kabul etmiyorum tabii ki.
Çünkü
Ondan dolayı sorguluyorum şu an.
sen ne verirdin?
Benim onu 8'e çıkartmam lazım, anladın mı?
8'e yok.
Allah Allah ya.
Beni gerçekten sevdin mi?
Biz ilişkimizin kısa olmasından dolayı
Bence birbirimizden hoşlandık.
sevmeye daha böyle geçemedik. Hani ilk görüşte böyle
Oğlum bunlar bir hafta falan mı çıkmış? Bu nasıl bir saçma ya.
vurulma gibi bir şey yok.
Evet.
Hoşlanma vardı ilişkimizde yani.
O konuda haklısın.
O şeyiz.
Bir şey diyemem.
Seni aldattığımı hiç düşündün mü?
Evet. Bana hiç yalan söyledin mi?
Söyledim. Sen beni bir yere çağırmıştın. Hatta nereye olduğunu ben sana söyleyeyim.
Beni ektin mi?
İstanbul'da. Çok güzel gittim.
Benimle neden sevgili oldun?
Şey oldu, arkadaş grubunda sen biliyorsun kimler oldu.
Yokluktaydım falan diyormuş.
Bana şey dendi. Kim bu? Tamam, bunu tanıyor musun falan. Yok ama dedim hani
Sanırım. <laughs>
ha tanırım falan. Sonra saat 12'ye kadar süre tanındı bana.
İddia.
İddia.
Ben iddia üzerine olunan bir sevgili miyim peki?
Niye? Bak niye de
<laughs> Ya bu çocuğun açıklamaları çok iyi değil mi? Hep böyle bir ikna çabası var. Peki niye?
söyleyeyim. Biraz böyle çocukluktan böyle tam böyle palazlanma çağına geçtiğimiz zamanlardı. Ondan sonra bir iddiaya girdik. Bak dedim, ben dedim saat 12'ye kadar bu kızı dedim ayarlayacağım. Hatırlıyor musun? Bir evin çatısında hep beraber oturduk.
Lanet seni.
Hatırlıyorsun değil mi? Hatırlıyorsun.
Pislik seni.
Şu an ama şey, bir dakika.
Hatırlıyorum.
Hep beraber oturduk. Biz bayağı kalabalık.
Sen bayağı duygularımla oynamışsın ya.
Beni hala seviyor musun?
Hayır.
Biz zaten sevme olmadığını söylemiştik. Hoşlanma olduğunu söylemiştik.
Benden sakladığın en büyük şey ne?
Çekiliş bahane oldu abim, seviliyorsun 3.
Cevap ver.
Evet, bir soru önce gerçekten bunu çıktı ortaya.
Benden daha iyisini buldun mu?
Senden daha iyisini buldum mu? Buldum. Tam anlamıyla senden daha iyi değil. Sen mesela atıyorum A konusunda çok iyiysen B konusunda çok kötü bir insan ama sen B konusunda çok kötüysen de tam zıttın bir insanı buldum. Yani seninle böyle eşdeğer bir insan.
O B'de iyi, ben A'da iyiyim.
Ha, senden böyle sen %60'san o %70.
Ben B'de kötüyüm, o...
10 üzerinden bana bir puan vermen gerekirse bu kaç olurdu?
5.
6.
Aa, aynısını verdi.
%60. Benimle şu an öpüşür müsün?
Ya şu an çok boy... Ne?
Teşekkür ederim. Benimle şu an öpüşür müsün? Teşekkür
<laughs> Çocuk niye boka bakar gibi yaptı oraya?
ederim.
Yani hayır. Ya böyle bir şey bence şu anda gerek yok yani.
Sor, sor, sor.
Ama bu cidden çok kötü bir soru yani. Bundan sonraki hayatımı etkileyecek bir soru cidden bu.
<laughs> Ne o?
Ama içeride şey diyordum, benim kimseden korkacak bir şeyim yok işte.
Doğru fakat ama şey vardı şöyle bir şey. Bir dakika dur.
Bir saniye şu an.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika şey bir dakika.
Aho, bir saniye. Tamam sor ya.
Anladım. Ya böyle bir şey zaten hiç olmadı, kendi de biliyor. Benimle sevişirken hiç başkasını hayal ettin mi? Ettiysen kim?
Etmedim. Benimle tekrar denemek
Oğlum çocuk öyle bir şey olmadığını söyledi bir de. Nasıl oluyor bu iş?
ister misin?
İstemem.
Benimle tekrar denemek ister misin?
İstemem ya. Yani hani genel bir baktığım zaman istemem niye diye soracaksın ki sen.
Hı hı.
Şu an anladım onu.
Şu anda seninle bir ilişki yaşamaya gerçekten ben hazır değilim. Sence benim en kötü özelliğim nedir?
İnatçısın, nankörsün, bencilsin.
Özelliğim nedir? Özelliklerim demedi yani.
Bunlar özelliğin yani. Hepsi senin bir bütün olarak birleştiğin bir beden.
Benden sonra mutlu olabildin mi?
Çok.
Beni hiç kıskandığın oldu mu?
Evet.
Devam edebiliyor muyum buradan nerede veya ne zaman diye?
Nerede mı? Hayır, öyle bir şey soramazsın bence.
Sordum artık.
Tatildeyken, adadayken kulübe çıktığımız bir gün ve biz beraber değildik.
Hı. 3 sene.
Nikahına beni çağırır mısın?
Çağırırım ya.
Yani o da birazcık geniş vagon ama yani.
Çağırırdım. Ben direkt böyle hani böyle mezhepte at
O vagon biraz geniş.
Oğlum güzel içerik, mevzu güzel içerik olması değil. Bunun gerçekçiliği çok önemli. Yani harbiden eski sevgili böyle 4 sene 5 sene çıkmış veya kötü ayrılmış iki insanı koyacaksın karşı karşıya. Aradan 3 sene 4 sene geçtikten sonra. Ya mümkün değil yani. Kim o topa girer? Niye girsin? Yani ben eski sevgilimle karşı karşıya oturup şu soruları birbirine sormak istemem ya. Kime ne amına koyayım en başta?
koştur hani anladın mı?
Yok, koşturdun sen şu an. Çağırarak davetiyen bana geldiğinde koşturmaya başlıyorsun zaten.
Çağırır mıyım?
Yarış başladı kıpçız. Hani.
En büyüğü kimdeydi?
Tövbe yarabbim.
Aşk olarak.
Ha.
Baz alıyoruz bunu. Bunu aşk olarak, ilişki olarak baz alıyoruz.
Orada da bir sıralama yap.
Orada da bir sıralama yap. Ona da bir sayı ver. Nereye gidiyor bu konu?
Ona da bir sayı ver. O kaçıncıydı? En büyük aşkta.
3.
<laughs> Hayır canım. Ona da 3 değildir ya. 3 mü? Peki.
<laughs>
3 değildir yani hani kendimi biraz tanıyan bir insan olarak canım.
Hayır.
Aşka inanırım. Aşkım da büyüktür yani.
<laughs> Bana hiç nokta nokta taklidi yaptın mı?
Cidden anlamadım.
Orgazm demek istedi.
Orgazm diyebiliriz.
Bunu benim yapmam mümkün değil zaten hani anatomik olarak mümkün değil zaten bunu.
Evet. <laughs>
Doğru değil mi?
Doğru.
Hiç evleneceğimizi hayal ettin mi?
Hayır.
<laughs> Anatomik olarak mümkün değildir ne demek ya.
Kesinlikle. Ben de hayal etmedim.
Vücudumda bir yere estetik yapmak istesen neresi olurdu?
Kalbin.
Estetik yapamazsın. <laughs> Öyle bir şey yok.
Yeni sevgilim sen ve ben grup seksi yapabilir miyiz?
Hayır.
Tabii canım. Yani.
Cevapladığın için.
Etkisinden çıkamadı soru.
Evet, o an ben şeyim.
Cevapladı. Bak bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Anladın mı?
Cevabı verdi ve içiyor.
Yokum yani. Hani o düşüncenin içinde kayboldum ben, anladın mı?
Yani şey yok. Cevabı verip niye içiyorsun?
Eminim bu chat'teki herkes sevgilisini birileriyle paylaşmak istiyordur arkadaşlar. Ya bu çok doğal bir şey yani. Modern olmak bunu gerektirir değil mi?
Abim rüyamda seni gördüm, bizim evde kalıyordun, keşke öyle olsa,
Yarın hep beraber buluşup paslaşıyoruz.
Beni hayal et mastürbasyon
ikinci ayımız kutlu olsun.
Abi son soruya bak.
yaptın.
Ne alakası var? Son soru ne alakası?
Oldu mu?
Hayır tabii ki de de. Cidden yapmadım. Bak. Cidden yapmadım.
Üzüldü lan kız.
Tabii ki.
Gerçekten çok güzeldi. Kafamda olan 2-3 tane soru işaretine birincisi ilişkimiz nasıl bittiye çok genel bir kavram.
Alabilir miyim?
Ona çok güzel bir cevap bulduk.
Net. Ben de eğlendim.
Fakat iyiydi yani. Ben çok beğendim.
Sinirlendiğim yerlerde olsa da ama
Sinirlendiği yerleri ben de çok fark ettim. Fakat böyle masum yalanlar diyeyim hani.
yalan yok.
Ulan kız sana birlikteyken başkasıyla konuştuğunu söyledi lan.
Yalan vardı.
Evet ben de öyle hissettim. Kız böyle sanki bir... Ya ama neyin üzerine konuşuyoruz acaba? Evet yani analizlerime göre Cordyceps'i kız hala istiyor. Yani kız hala yarım bırakmış bazı şeyleri.